Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte tabii ki paket açacağız. 116 milyon coins'im var. Laf uzatmadan hemen neredeydi o? Ha. Buldum. Hemen 100-109 arası açtık. Kötü geldi. Bu kez de 80 milyona 104 109 arası. Hadi bir ikon. Yoksa geldi, geldi, geldi. Baggio. Baggio, kadroya koy abi. Kadroya koy. Lidere selam dur. Baggio. O kaç mu Baggio mu Baggio. Mertens'i çıkarsak da aynı kalıyor. MO'lar çalınca Mertens'i satalım. Şunlarım Mertens deri düştü tabii. Bruma'yı da takaslardan 160 bine gidiyor. Tots parçası 5'e gidiyor. Tots parçasına gitsin. Şimdi 2, 2, 4, 2 de oradan 6 tane gerekiyor. Baggio'yu 100 yap, 110 yapmak için. Sonunda bir ikon çıkarabileyim. 63. 63 milyona da takaslardan oyuncu takası yeniden yapalım. 20 milyonlardan. Bakalım, umarız güzel bir şey. Hadi buradan bir ikon gelir mi acaba? Bruma çıkmasına açıkçası biraz üzüldüm ama sorun değil. Şimdi yüksek çıkacak. Buradan da sol bek Marcelo Moura. Bu sefer güzel bir oyuncu. Hadi ver. Ricardo Horta. Bu sefer kötü oldu. Hepsini 15'e 3000 kazanalım. Bu dolu dolu bir video olsun isterim. Uzatmalar.
Etkinlikler. Günlük seçimler. Hadi gençler. Sizin şansınıza Baggio çıktı. Baggio'nun üstüne bir oyuncu daha çıkarsa çok güzel olur. Çok güzel olur. Hadi bakalım ne geldi. Buradan da bir ikon dedik. Şimdi 15'i seçelim. Gençler, 98'lik oyuncu. 15 milyon kazansam zaten açamayacaktım. Kaçı yedik bıraktı. Baggio. Helali hoş olsun. Kon çıktı. Şimdi o kaç ama değişecek. Sonraki videoda 108 gen olmak dileğiyle. Bay bay gençler. Görüşürüz. Bu videoya da ayrıca like atmayı ve abone de olmayı unutmayın gençler.